Değerli Türk milleti, baharın müjdecisi, doğanın uyanışının coşkusu olan Hıdırellez Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Toprağın bereketiyle yeşeren umutlarımız, bu güzel günde kalplerimizi sevgi ve neşeyle dolduruyor. Hıdırellez, yüzyıllardır süregelen geleneklerimizle, birlik ve beraberliğimizin simgesi olmuştur. Bu anlamlı günde, doğayla iç içe olmanın, sevdiklerimizle bir araya gelmenin ve geleceğe dair güzel dileklerde bulunmanın kıymetini bir kez daha hatırlıyoruz. Toprak Partisi olarak toprağımızın kıymetini biliyor, onun bereketini ve sürdürülebilirliğini önemsiyoruz. Hıdırellez'in yeşeren doğası gibi, ülkemizin de her alanda gelişmesi, kalkınması ve refahının artması için var gücümüzle çalışıyoruz. Toprağımıza sahip çıkarak, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak en büyük hedefimizdir. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımızın Hıdırellez coşkusunu doyasıya yaşamasını, dileklerinin gerçekleşmesini temenni ediyorum. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Toprak Partisi Genel Başkanı Ömer Ulutaş.